Hoş geldin ya Ramazan. Allah'ım, kendini kaybedenlerden, kendini unutanlardan değil, kendini oruçla tutanlardan kıl. Ramazan'ı ruhumuza gıda, gönlümüze ferman, gözümüze fer, dizimize derman kıl. İmanımızı sorunlarımızın elinde kar gibi eritme. Sorunlarımızı imanımızın elinde kar gibi erit. İndiği geceyi bin aydan hayırlı kılan Kur'an bizlere de kat kat hayırlar getirsin. Ya Rahman, elimizden tutup hakikate yetirsin. Şahidimiz olsun zaman, şahidimiz olsun mekan. Allah'ım, nefsimizin ayartmasından sonsuz rahmetine sığınırız. Bizi bir lahza kendimizle baş başa bırakma. Kahrından lütfuna sığınırız. Bizi kendi tutuşturduğumuz ateşe atma. Senden sana sığınırız. Engin merhametinin ocağına düşür. Bilmeyiz bildir, duymayız duyur. Bizi bize bırakma. Ellerimizi bırakma. Ellerimizi bırakma Allah'ım.